Evet, Türkiye gündemini tutmaya devam ediyoruz. Özellikle son bir aydır dolar ve euronun yükselmesi ile birçok ürüne zam geliyor. Bunların arasına fırsatçılar da geliyor. Vatandaşlar ürünleri alırken zorluk içerisinde oluyorlar. Son günlerde vatandaşlarla yapmış olduğumuz Yenişehir merkez ve kırsal kalkımındaki vatandaşlar Yenişehir Belediyesi'nin adeta deyim yerindeyse Hızır gibi yetiştirdiğini ifade ettiler. Konunun detaylarını canlı yayında Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Davut Aydın'dan alacağız. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
İyi yayınlar diyorum. Ben de hoş geldiniz diyorum sizlere.
Başkanım, özellikle vatandaşlara bu zor günlerde Yenişehir Belediyesi'nin çok güzel bir hizmeti var. Baktığımızda her gün 150 vatandaşa Yenişehir Belediyesi tarafından sıcak 3 kap yemek veriliyor efendim. Yine ekmek yardım, erzak yardımı. Neler yapılıyor? Buradan başlayalım.
Şimdi şunu söyleyeyim. Tabii ki bu zor günlerde bu yapılıyor. Daha önem kazandı. Ama biz bunu önceden beri yapıyoruz. Daha açıkçası şöyle söyleyeyim. Benden önceki dönemde de devam ediyordu. 120, 106, 120 kişi civarında değişiyordu. Şu anda biz 150 ile 170 arasında bu rakam değişiyor. Her sabah <clears throat> 3 öğün yemek götürüyoruz. Sefer tasıyla doluyu veriyoruz, boşalıyoruz. Bu haftanın 6 günü devam ediyor. Pazar günü onları kendilerine bırakıyoruz. Burada tabii ekmek yardımı devam ediyor bu ailelere. Bunlar bakıma muhtaç aileler değil ama yaşlı, kendileri yemek yapamayan, kendi temizliklerini yapamayan aileler. Ayrıca biz zaman zaman bu temizliklerini yapamayanların da evlerine temizliğe de gidiyoruz. Fakat bu sıkıntılı süreçte bu daha çok açığa çıktı. Aslında biz bunlarla ilgili sosyal medyada fotoğraf paylaşmıyoruz, fotoğraf dahi çekmiyoruz. Kendimiz bunu biliyoruz. Allah tarafından bize verilen bu görevi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz. Burada insanlara dokunmaya çalışıyoruz. İhtiyaç sahibi olan vatandaşların ihtiyaçlarını görmeye çalışıyoruz. Biz bunu basına yansıtırsak veya fotoğraflarsak yapmış olduğumuz hayrın bir neticesi iyi bir şey olmayacağını düşünerekten o yüzden bu şekilde bir çalışmamız devam ediyor. Ayrıca mesela biz <clears throat> salgın başladığı günden beri şu anda karantinada olan insanları özellikle gece biz bunu zengin fakir ayrımı da yapmıyoruz. Bizim götürdüğümüz malzemeye de ihtiyacı yok belki ailelerin ama biz bunu bir sosyal belediyecilik olarak insanlara dokunmak için hem hijyen malzemesi hem de C vitamini ailelere götürüyoruz. Ama bunlarla ilgili hiç biz paylaşım yapmıyoruz. Şu aileye gittik, bu aileye, ama ailelerden bize dönüş oluyor.
Aslında olması gereken örnek davranış da bu.
Yani bence de doğrusu. Paylaştığımız zaman yapmış olduğumuz hayrın kıymeti yok düşünüyorum. Allah katında hani sağ elin verdiğini sol eli görmeyecek, bir elin verdiğini diğer el görmeyecek. Biz o şekilde çalışmalarımız var. Fakir aileleri giyindiriyoruz şu anda. 700 aşkın aileyi giydirmiş arkadaşlardan son rakamları aldığımızda sevgi mağazamız var. Oradan ihtiyaçları olan vatandaşlarımıza özellikle bu hizmetleri yaparken de geceyi tercih ediyoruz. Yani insan fakirdir ama gururludur, onurludur. Yani evine bir paket geldiğinde, bir yardım geldiğinde belki komşularından utanabilirdi. Zaman zaman sivil arabalarımızla bizim personelimiz kendi arabalarıyla bu iş yapıyor. Ama yetmediği zaman da resmi araçlarımızı kullanıyoruz bu hizmetlerle ilgili.
Başkanım, göreve geldiğinizden beri özellikle insan odaklı <clears throat> belediyecilik yapacağım diye ifade ettiniz. Halkın arasından kopmayacağım diye ifade ettiniz. Her ikisini de başarılı bir şekilde sürdürüyorsunuz. Geçmiş dönemlere baktığımızda Yenişehir'de ciddi anlamda gözle görülür bir işsizlik oranı vardı. 2019 Mart'ta göreve geldiniz. Bugün itibariyle baktığımızda son verileri sizden almıştık. 1750 kişiye iş imkanı sağladınız. Sizden alalım efendim gelişmeleri.
Evet, son geçen hafta kayıtlarımıza göre 1748 kişi tam isim isim liste önümüzde bize müracaat eden kardeşlerimizi, arkadaşlarımızı iş imkanı sağladık. Şu anda komşu ilçemize 18 tane servisin gittiği bana söyleniyor ve 2 tane fabrikamız Yenişehir'e kuruldu. Bunlar biri eski sanayi dediğimiz sanayiye geldi. Bir tanesi de OSB ticaret alanı oradaki sanayi bölgesine geldi. İki fabrikamız da burada çalışıyor. Şu anda dediğiniz gibi 1748 kişi bizzat işe yerleştirdi ama bunun yanında 220 vatandaşımız da Yenişehir'e gelen fabrikaya yerleşti. Bu 1748'in içinde bu yok. Yani yaklaşık 2000 kişi civarında iş imkanı oldu. Bizim burada sıkıntımız şu: vasıfsız işçi olarak iş bulmak kolay ama vasıflı arkadaşlar, üniversite mezunlarına iş bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Şimdi 100 kişilik çalışan bir yerde 2 tane 3 tane vasıflı işçi veya artık onu beyaz yakalı tabir ediyor iş adamları. Ancak o şekilde yardımcı olabiliyoruz. Ama vasıfsız olduğunda bugün gel yarın işe başla diyoruz. Bir de şunu söylüyoruz. Vatandaşlarımız da bu işten memnunlar. İnşallah bu fabrikaların arkası da gelir diyorum.
Yeni büyük bir yatırımcı da yolda galiba.
2-3 kişi var. Hatta bugün bir görüşmemiz oldu. 500 kişi civarında personel çalıştıracağını söyledim. Yer talepleri var. Biz kendilerine birkaç yer gösterdik. Kendilerinin inceleme yaptılar. Bugün beğenmişler.
Bize de kartlarını bıraktılar, notlarını bıraktılar ve bekliyoruz. İnşallah onlar da, ama şunu söyleyeyim, bizim gösterdiğimiz yerlerdeki yerleri satın almaları gerekiyor. Onu vatandaşla halledecekler. Bundan sonra biz ruhsat verebileceğimizi bu yerlere. İnşallah o da geldiğinde Yenişehir artık nüfus olarak da artabilir. Kabuğundan da çıkmış olacaktır. Yani ben devlet yatırımıyla birlikte yerel yönetimlerle beraber güzel hizmetlerin olduğuna inanıyorum yani.
Başkanım, şu özellikle iki proje Türkiye genelinde baktığımız zaman halk tarafından takdirle karşılanıyor. Üçüncü güzel bir projeniz var. Göreve geldiğinizde üzerinde basılarak ifade ettiğiniz gençler, gençler, gençler dediniz. İlkokul öğrencisinden <clears throat> üniversite öğrencilerine kadar gerek eğitim anlamında, gerek özel kurslar, gerekse diğer yardımlar yaptınız. Neler yaptınız efendim gençlere?
Şimdi şunu söyleyeyim. Yani bu gençlere bir sahip çıkmamız lazım. Alkol, uyuşturucu artık belirli yaşlarda seviyelere düştü. Ama biz şunu söylüyoruz. Gençlere nasıl sahip çıkarız? Gençlerimize spor tesislerine, havuzu, halı saha, sinema, kapalı oyun alanları. Bunları dedik ki ücretsiz, gelin buradan faydalanın. Şimdi en son resmi olarak açılışını yapmadık ama Matay spor tesislerimizde baktığımızda ben cumartesi günü 3-4 saatimi orada geçirdim gençlerle birlikte. Ve inanın şimdi orada zeka oyunu kursu var. Türk sanat müziği, Türk halk müziği kursu var. Ney kursu var. Gitar kursu var, bağlama kursu var, piyano kursu var. Ve buradaki gençlerin buraya gelip orada vakit geçirmelerini, gençlerden ziyade aileleri de orada. Güzel bir ortamda, yerimiz de müsait. Ayrıca orada masa tenisi, langırt ve ders çalışmak için büyük yetişkinlere de 10 tane bilgisayarımız var. Onlardan da ders çalışıp yararlanabiliyorlar. Biz bütün bu imkanları gençlerimize sağlıyoruz. İnanın cumartesi günü saat 12 ile 16.30 arası oradaydım. Ben kendi çocuklarımı da kursa götürdüm. Hem onları bekledim hem orada gelen vatandaşlarla görüştük. Ve şunu söyleyeyim. Gençlere sahip çıkmamız lazım ve gençlere...
Yazında yüzme kursları var galiba ücretsiz.
Evet, yüzme kursları da var. Gençlerimize sahip çıkmamız lazım ve gençler de bu işten memnunlar. Hatta şunu söyleyeyim. Okullar ara tatil olmadan biz 12. sınıf sınıf başkanlarını, tatilden bir hafta sonra 11. sınıf sınıf başkanlarını, geçen hafta 10. sınıf sınıf başkanlarını ve kısmet olursa yarın akşama 9. sınıf sınıf başkanlarıyla görüşüyoruz. İlçe kaymakamımızla birlikte çarşamba akşamları gençlerimize ayırıyoruz. Gençlerimiz 9. sınıflar bittikten sonra okul müdürleriyle bir toplantı yapmayı düşünüyoruz. Daha sonra sivil toplum kuruluşlarıyla bir toplantı yapmayı düşünüyoruz. Hep birlikte gençlere sahip çıkacağız ve gençler de bu işten memnunlar. Bu projede ilçe kaymakamımızla birlikte şöyle pazartesi günleri esnafı gezelim. Çarşamba günü öğrencilerimize, gençlere ayıralım. Cuma günü de yanılmıyorsam 8 Kırsal mahallemiz oldu. Yenişehir'deki daire müdürleri ve belediyedeki müdürlerimizle birlikte kırsal mahallelere hem cuma namazını değerlendiriyoruz hem de birlikte gidip vatandaşın ağzından birebir ihtiyaçlarını soruyoruz. Tabii ki burada vatandaşlarımız da memnun oluyor. Yani gitmediğimiz köy kalmayacak. Biz seçim zamanında şunu söyledik. Basmadığımız yer kalmayacak. Dokunmadığımız kişi kalmayacak diye. Ve vatandaşın da bundan memnun olduğunu düşünüyorum. Biz olduğunca kendimizi vatandaşla birebir muhatap olmayı düşünüyoruz. Yani vatandaşın ağzından dinleyelim derdini. Toplumda söyleyemeyenler belki iş yerine gittiğimizde iş yerinde bize derdini söylerdi. Böyle bir uygulamamız var. Başarılı bir şekilde gidiyoruz. İnşallah devam eder. Tabii Kaymakam Bey'le birlikte tekrar ilçemizde yeni bir proje yaptık. Gençlerimize topluma kazandıralım ve yanımızda mesela her ay bir personelimiz, bir öğrencimiz belediye başkanı birlikte geziyoruz. İkincisi oldu bu ay. Bir personelimiz, bir öğrencimiz kaymakam. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarına da 13 tane kamu kurum kuruluşunda Milli Eğitim Müdürü, jandarmada görev alıyor. İşte böyle bir gençlere imkan sağladık. Görsünler devletin kademelerinde nasıl çalışıyor. Bunu da öğrensinler. Şu anda belki de önümüzdeki meclislerde bu gençlerimizi meclise de getirip ve mecliste de yönetimi görsünler. Mecliste ne gibi kararlar alınıyor, ne yapılıyor bunu da görsünler diye böyle bir çalışmamız da var.
Evet, başkanım, baktığımızda gerçekten insan odaklı çalışmalar. Geçtiğimiz günlerde AK Parti İlçe Başkanı Fikret Hatipoğlu'nu yayına almıştık. Kendisine her dönemde mega projeler yapıldığını, bu dönem ittifakın başarılı bir şekilde gittiğini, fakat mega bir proje göremediğimizi ifade etmiştik vatandaşlardan gelen soru üzerine. Sayın Başkan da belediye başkanımızın mega projesi var. Şehrin imajını değiştirecek kent meydanları. Efendim, bununla ilgili son durum ne?
Kısaca şunu söylemek istiyorum. Mega proje insanın ihtiyacını görebiliyorsan bu projedir. Bana göre en büyük proje insanı mutlu etmektir. Ama biz seçim beyannamemizde seçim zamanı söylemiş olduğumuz 16 ana projemizi şu anda 11 tanesi bitmiş durumda. 3 tanesi devam ediyor. Ve yapamadığımız iki projemiz var. Onlarda çalışmamız devam ediyor. Biri hayvan pazarının üzerini kapatmakla ilgili bir projemiz vardı. Onun da malzemesi hazır. Bir tane de soğuk hava deposu ve paketleme tesisi. Onunla ilgili de bir avan proje bir firma tarafından hazırlandı. 15.000 metrekare kapalı alanda inşallah bir soğuk hava deposu ve paketleme tesisi yapıp vatandaşımızın uygulamasını bu sene yapmış olduğumuz 5 tane köy kooperatifini birleştirip soğuk hava deposunu kurup biber pazarında büyük mağazalara mal verdiğimizi ve burada kooperatiflerin para kazandığını, vatandaşımızın biber pazarındaki fiyatının bizim tarafımızdan belirlenmesi, 2 TL biber satarken vatandaş biberini 4 TL, 5 TL'ye sattı. Burada bizim kurmuş olduğumuz bu projede 5 tane kooperatifle birlikte 1 TL karla biz biberi sattık ve bu 1 TL ile her gün 25-30 civarında bayan kardeşimiz yevmiyeyle burada çalışıp parasını peşin aldı ve %1 hissede kooperatiflere kaldı. Bunu hem kooperatif yöneticileri hem kooperatifler köylerine katkıda bulundular. Hem de hepsinden önemlisi üretici burada memnun oldu.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Evet, Bursa'nın Yenişehir ilçesinde Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Davut Aydın canlı yayında konuğumuzdu. Gerçekten baktığımızda ilçe genelinde özellikle insan odaklı birçok proje var. Her gün 150 aileye sıcak yemek yardımının yanı sıra erzak yardımları, öğrencilere eğitim anlamında çok ciddi anlamda yatırımlar var. Yine baktığımızda vatandaşın istediği her şeye anında koşan bir Yenişehir Belediyesi var. Son olarak canlı yayında bir müjdeyi paylaşalım. Sayın Başkan da herhalde şimdi haber olacak. Yapılan son 3 ankette Yenişehir Belediye Başkanı Davut Aydın Bursa genelinde 2 ankette birinci çıkarken son ankette Alinur Aktaş'ın hemen arkasından başarılı bir şekilde bir belediyecilik örneği verdi diyoruz. Yapılan bu insan odaklı çalışmaların tüm Bursa ve ilçelerinde Türkiye'ye yayılmasıyla dileği diyoruz. Sözü tekrar merkeze bırakıyoruz.
Güzellikler Dünyası.